Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı AYDEDEYİ ÇALMIŞLAR. Nasıl çalmışlar acaba? Hadi bakalım hep birlikte dinleyelim. Hikayemizin adı AYDEDEYİ ÇALMIŞLAR. Güneş her akşam aynı şeyi yapar, ortadan kaybolur. Kimi onun için battı der, kimi de başka yere gitti der. Kim ne derse desin yine aynı şey olur. Orman karanlığa gömülür. Sonra başka bir şey olur. Ay dede ortaya çıkar. Bir aksilik olmazsa tabii. Ormanı aydınlatmaya başlar. Yaşlıdır ya, iyi aydınlatamaz. Üstelik ışığını da güneş, güneşten ödünç alır. O akşam da aynı şeyler oldu. Güneş battı, orman karanlığa gömüldü. Sonra Ay dede çıktı. Ormanı aydınlatmaya başladı. Hayvanlar derin bir oh çektiler. Kocaman ayı ininin kapısından baktı. "Tamam, Ay dede çıkmış," dedi. "Ben biraz gidip yiyecek toplayayım." Eşini, çocuklarını öptü. Ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Yürüdü, yürüdü, bir ağacın altına gelince pat diye durdu. Bu bir armut ağacıydı. Üstünde sarı mı sarı, iri mi iri armutlar vardı. Ay ışığında parıl parıl parlıyorlardı. Ağaç çok büyüktü. Ne yapsın? Çıkmayı denedi. Bir düştü, iki düştü, üçüncüsünde başardı. En tepeye tırmandı. Yaprakların arasından elini uzatıp armut topladı. Sepet yavaş yavaş dolmaya başladı. Kocaman birkaç tane daha armut toplayıp ineyim diye düşündü. Çünkü sepet iyice ağırlaşmıştı. Elini uzattı, büyük bir şey gelmişti eline. Sevinçle çekip aldı. O anda kötü bir şey oldu. Ortalık karardı. Göz gözü görmez oldu. Birileri bağırıp kaçışmaya başladılar. Koşun, yetişin, Ay dedeyi çaldılar. Kocaman çok korktu. Elindekini sepete koydu, çabuk çabuk ağaçtan inmeye başladı. Birden ayağı kaydı, büyük bir gürültüyle yere düştü. Neyse ki sepeti sıkı sıkı tutmuştu. Canı yanmıştı ama olsun, armutlara bir şey olmamıştı ya. Sesler kendisine doğru geliyordu. Beni yakalayacaklar diye düşündü. Hızlı adımlarla eve doğru yürüdü. Bağırıp çağıranlara kızdı içinden. Armut toplamak ne zaman suç oldu diye homurdandı.
Kocamanın eşi sesleri duyunca kapıya çıkmıştı. O sırada soluk soluğa kocaman göründü. Hemen içeriye girip kapıyı kapa- kapadı. Ne oldu dedi eşi. Bilmem dedi kocaman. Eşi sepetin içindekini görünce hii diye bağırdı. AYDEDEYİ niye aldın? Kocaman da şaşırmış korkmuştu. Aa, AYDEDEYİ almışım. Demek bu yüzden bağırıp duruyorlar. Demek bu yüzden her yer kapkaranlık oldu. Tüh tüh diye sızlandı. Şimdi ne yapacağız diye kara kara düşünmeye başladılar. O sırada kapı vuruldu. Komşu, kapıyı açar mısın? Ben baykuşum dedi bir ses. Kocaman, gizlemenin anlamı yok. Kapıyı açalım dedi. Baykuş ikisini de sakinleştirdi. Bunu istemeden yaptığınızı biliyorum dedi. Sonra kocamana döndü. AYDEDEYİ aldığın yere bırakmalısın. Arada bir onu parlatmayı da unutmazsan böylece seni affetmemiz kolay olur dedi. Kocaman baykuşun dediği gibi yaptı. Armut ağacına çıkıp AYDEDEYİ eski yerine koydu. Arada bir gidip onu parlatmayı da hiç unutmadı. İşte o geceden sonra AYDEDE daha güzel parlıyor, çocuklara gülümsemeyi ve göz kırpmayı unutmuyordu. Hoşça kalın.